Arkadaşlar
Selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cansum'un evine. Bugün de Cansum'un evindeyiz. Lamban yanıyor Canuş.
He yanar annem.
Niye? Bizi görünce mi yandı?
He.
Anam fayanslar çok güzel olmuş.
Maşallah parkeden iyi olmuş Cansu.
He.
Aa, nasıl büyümüş ya Canuş bu parkeler.
He annem. 90'a 120 mi diyorlar?
Fayanslar.
60'a 120 mi?
Buranın ışığı niye hala? Aa, videodaki gibi değil biliyor musun?
Nasıl?
Videoda kara görünüyordu.
He annem ben izleyicilerimize açıklıyorum. Arkadaşlar siyah değil aslında diyorum. Açık gri tonu çok açık.
Aynen şu üstlerini niye yapmamışlar?
Oralarda köpük olacaklarmış.
Ha.
Yapacaklarmış.
Nasıl güzel olmuş ya maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin.
Onlar
İçinde güle güle oturmayı nasip etsin.
Bırak.
Rabbim şöyle. Nasıl güzel olmuş bu.
Ne diyorsun sen ya? Maşallah şeyden iyi olmuş biliyor musun?
Ne? Maşallah maşallah. Bak. Anam duşakabinine hep şey koymuşlar bak hele.
He.
Altına.
Yüksel aç anneciğim.
Bu. Adamlar nasıl?
Altına diyorum şunu şey koymuşlar Canuş.
Orada duşakabin yeri ya annem öyle yapıyorlar.
He.
Su gelmesin diye.
He iyiymiş vallahi.
Ya şeyden iyi olmuş maşallah. Parkeden iyi olmuş bak parkeden.
Fark edin tabii iyi.
Ben içine oturup duracağım. Siz yapacağım.
Güle güle oturun kızım maşallah iyi olmuş vallahi.
Baba.
He.
Allah razı olsun.
Şöyle yani gelirdim şöyle gözümü şey diyor yani alıyor parke.
He.
Değil mi?
Yine parke hiç yani parke hava.
Hep izleyicilerimiz yazmış insan parke yapar diye ama ben bunu çok seviyorum.
Yok yok yok.
Yo yo park eden iyi olur bu.
Hele şu büyüklüğe bayılıyorum.
Bizim aralığın parkesini görmüyor musun? Lambur lumbur yaptılar da silerken nasıl hıtır hıtır düşer.
He.
He.
Hiç iyi yapmamışlar.
Orası da ebeveyn banyosu anne. Banyoları farklı yapmadım.
Suvası da nasıl güzel olmuş ya.
Hepsini aynı seçtim.
Banyoların şeysi aynıydı hepsi.
He.
İyi iyi.
Yüksel çıkmadan kardeşine de gösterme anneciğim.
Estağfurullah.
Çıkma anneciğim. Çıkma benim akıllı oğullarım.
Ya sen düştün.
Buraya duşakabin konmayacak mı?
Düşeceksiniz. Şu arkada olacak anne.
Ha.
Küçükler oluyor ya.
He.
Bura ne ki?
Sen bebeksin çıkma.
Modeli mi?
Kırıldı mı ki?
Yok. Arada varmış o desenler. Yeni fark ediyorum biliyor musun?
Ha, kırık gibi duruyor mu? Çatlak gibi.
<laughs> Nasıl korktum ya?
Ne? Bari orada da var öyle çatlak gibi.
Kırık sandım vallahi.
Ama aman kırık niye olmasın. Soğanınca nasıl güzel olmuş içerisi.
He. Genişledi, daha genişledi.
Tavanlar niye yapılmış canım bu yana?
Ne yok?
Tavanda yapılmış.
Lan kaç! Lan!
Yüksel'im bağırışmayın kurban oldum bağırışma.
Bağırışmayın anneciğim, bağırışmayın. Annem sen bağırınca bir şey değişmiyor tamam, bağırma oğlum, çok bağırıyor.
Teceler niye böyle dışına yapışmış?
Geçirelim.
Nasıl dışına?
Baba böyle pervaz dedikleri dışına doğru girdik biz. Nail'in işte gelinki de böyle. Önde olunca da zaten bir anlamı yok ya.
Ha yok.
Yükselim bağırma yükselim.
Oğlum çok bağırıyor, bağırma aşkım, bağırma, bağırma, bağırma.
Hani goya tece ortada oluyor ya şöyle. Niye böyle etmişler dedim.
Bağırma.
Ha. Ya şimdiki böyle daha değil mi? Bu daha iyi bence.
Baba o hani perdeyi indirin şura kalıklı duruyor ya şöyle, o yüzden.
He. He.
Hani o olmayacak, dümdüz olacak.
He, hani baban ortalı istiyor şunun ortasında da. Bence bizimkiler öyle de hinci yer değişti artık.
Normalde bizimkilerin ortada ya ondan diyorum he.
Bu değişik geldi değil mi gözüme? Başta bana da öyle geldi.
He.
Şimdi alıştım.
Şey zaten saksı maksı ben öyle çiçek şeylerinden pek aram yok.
Yok ya, ne yapacaksın sahasını.
Yüksel gel yatın oğlum gel.
Camın önünde de yakışmıyor da.
Gel Yüksel gel.
He, camın önünde benim tek bir tane var, hiç iyi değil.
Akıllı oğlum gel.
Hadi gidiyor çocuklar hadi.
Gel gel Yüksel gidiyor gel.
Yok, ben burada yatarım.
Gerçek şu fayansa var ya bayıldım ben biliyor musun?
Sen burada yat Yükselim. Çok güzel olmuş. Şunlar da ha.
Şunları görüyor musun bu beyazlar?
Bunlara bayıldım.
Bu da Cansum'un ev turu olsun. Vallahi çok güzel olmuş. Rabbim ağızda denen oturmayı nasip etsin. Şöyle. Manzarası neydi pek güzel. Evler de büyük büyük buralar. Yatak odaları küçük. Şurası da yatak odası şöyle. Bakalım. Ana pencereler nasıl güzel olmuş ya takılınca.
Anam şurada
Annem
Ay nasıl pek
şurada.
bu hali yeni görüyor arkadaşlar bu arada, onu da açıklayayım.
güzel. Aynen. Benim geldiğimde inşaatı da girdiğimizde hani geliyor da buraya girmeye yok.
He.
He gel.
Camlar ne takılacaktı da.
Şey de iyi olmuş Yasemin de şey, balkon da iyi olmuş maşallah.
He nasıl güzel olmuş esas.
He.
Dur annem açma.
Da mutfak nasıl güzel, çok büyük cihaz var ya, acayip bak hele. Masanı da at, sandalyeni de at, bizim orada dar ya, hiç sevmiyorum bizim orayı.
Şuraya şöyle dolap olacak. Şuraya da masa atarız herhalde.
He, aynen masa şu tarafa otur olur çünkü burada
Eğer nasip olursa doğalgaz da şurada şöyle şey oluyor ya buraya olur.
he doğal gazımız da oralara olur.
Yüksel geç oraya.
Böyle.
Elektriğine takmışlar her şeysini.
He annem hazır her şeysi.
Suvası da bitmiş. Niye oranın ucu beyazı ucu siyah olmuş?
Dolaplarımız. Bilmem. Şey, renkleri mi artık bilmiyorum vallahi anacığım. Hiç fark etmedim sen diye siyah.
He ben fark ettim ana.
Bu tozdan açık görünüyor ama rengi biraz daha koyu duruyor böyle.
Burası da çok güzel olmuş.
He. Şu arka tarafta da bayağı yer kalmış. Bak hele bahçeye.
Buraya bu sene nereden nohut ektik?
Süper olmuş.
He.
Buranın nohudu da bu sene.
Bak hele orada koca yer kalmış maşallah.
He.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah.
Üstünden bayağı yedik nohut da bu taraf olmadı.
He.
Gölge herhalde ondan ya da toprağı iyi değil.
Toprağı az bence.
Yüksel dur.
Nasıl güzel olmuş ya kocaman cihaz balkonun canım. Acayip vallahi.
He annem inşallah burada çay kahve içmek böyle keyif yapmak nasip olur.
İnşallah. İnşallah.
Yasemin şiisi iyi olmuş genişliği, uzunluğu da iyi.
Çok güzel. Şurada demir taktırırsınız. Korkuluk.
Yüksel onu takip etme annem serbest bırak.
Ya da buraya şey de yapılsa olur. Cameken.
Abiler kardeşlerini korur oğlum, korur musun?
He, olur. O zaman dört dörtlük olur biliyor musun cam eken?
Cameken hem de. Cameken de olsa he toz niye girmez.
Zaten Hasan cam mekan olmayınca girmem eve diyor.
Ne mi?
Dört dörtlük olur. Cam eken olsun.
Hem çocukları koruma amaçlı hem de eve daha çok yakışacağını düşünüyor.
Hem de şuralara demir taktırmadan camekene verir parayı.
Demir de olsun diyor. Şöyle arkasını destek olarak oluyor ama yine de bilmiyorum.
Ne mi? Ha.
Eğer niye şöyle var ya şöyle cam eken yaptı komple şöyle.
Doğrudur.
Maşallah öyle bir yakışır ki.
Değil mi? Hasan da öyle istiyor işte inşallah.
Tam benim sevdiğim şeyler bunlar biliyor musun?
<laughs> Vay babam.
Vallahi bak.
Babanın tam sevdiği şeyler esnaf.
Evet.
Bizim imkanımız olsa
Böyle temiz
Babam sen de
biz de taktırırız
severim.
balkonun duvarlarını kaldırırsan böyle kaldırıp şey yapar.
cameken de. Bizim cameken de işte çok pahalı olur, yapamazdık.
Evet.
Bizim balkonda var bu kadar herhalde, var mı ki?
Yok yani ya.
Var annem var.
Yasemin yaptırmış ama yaptırdığına diyemiş. Çok çok diyemiş.
Aynen çok güzel olmuş. Allah'ım ağız tadıyla oturmayı nasip etsin inşallah.
Evet. Amin, amin, amin.
Kimsenin ağzının tadını bozmasın.
Bir de misal söylesem şöyle
Şu bunlar da daha güzel olmuş buraya böyle şeyi. Ne diyorlardı buna?
büyükler değil mi?
Ne pencereydi bu?
Amerikan
Ha Amerikan, he Amerikan penceresi diyorlar.
Amerika. Ondan bu yakışmış.
He.
Şu süslerle he.
He ikisi ayrı bir moda katmış, süs katmış buralara. Şu süsleri de tabii daha bir başka göstermiş. Çok güzel olmuş. İyi, iyi, iyi.
Bir de bu şeyi gösteren yani evi gösteren şu balkonun bütünlüğü.
Ne oldu Yüksel'im Ömer'im?
O şekilde şey olursun aç yükselim.
Yüksel aç kuzum aç.
O şekilde ondan sonra cam mekan olursun nasıl yakışacak bak sen bu.
He.
Acayip olur.
İnşallah baba.
Hem çocuklarımı korur, çocuklarıma baksana.
Dolanıyor burada bol bol.
Ondan sonra bunu salonu.
Soğuk bayağı.
O önce anahtarları neye kıracak, ne bozacak da bilmiyorum Ömer'le Yüksel ne yapıyor.
Şöyle bir de salona geçelim, oturma salonuna.
Baba ben senden gri istedim bilerekten.
Evet.
Beyaz eşyalarına gidiyorum.
Burası da salon. Hep güneş alıyor böyle çok güzel. Yavaş Ömer düşen Ömer. Burası nasıl bunalmış, bunalık bunalık kokuyor. Kapı pencere örtük olduğundan herhalde.
Bunlar nasıl gitme?
Buradan da çıkış var balkona. Çok güzel olmuş. Şöyle aynı zaten.
Burada adamlar çay içmiş yerde dökmüşler vallahi.
He he dökmüşler de. İçerisi diyorum bunalık bunalık kokuyor sanki. Suvak kokuyor gibi.
Bir yandan da beni kışlıyor Yasemin.
Belki de yiyip kendileri anne.
Ne bu?
Gel oğlum gidiyor. Bir yandan beni kışlıyor diyorum, yoluyor.
Buraları açsa
Açma Cansu, ne olacaktı zaten?
Ömer gel gel işte Ömer bak hele.
şöyle yanmayalım şimdi hava alsın.
Ömer bak hele oğlum gel.
Buranın şimdi bir parkeleri var. Başka?
Kapıları da Hasan bu sene yaptıralım diyor.
Ömer işte gel.
Bilmiyorum bakalım.
Kapı parke kaldı. Başka dolaplar var.
Mutfak dolabımız bir de beyaz eşyamız. Bir de mermer, merdiven mermerleri.
Beyaz eşyaları. Ha, merdiven mermerleri var oranda, demirleri var. Daha bayağı var buraların şeysi.
Herhalde şey, hani derler dananın kuyruğunun koptuğu yer o taraf herhalde.
Seneye geçeceksiniz zaten. He.
Hepsi aynı da.
Olsun. Yine de bayağı çoğunluğu bitmiş Cansu'm. Ne var bu kadar da?
Hey anne. Annem bağırma, kurban olayım
Gel.
Hadi gel.
bağırma.
Gelin oğlum, bağırışmadan gelin. Gel Yüksel'im.
Yaratıcı zaten. Anne.
Ömer, yok köpekte
Ne zaman oğlum? Şuraya gel. Şuraya gel, gidiyor.
Baba şey bakmıyorum terasına, en sevdiğin yer senin yukarı aslında.
Teras daha duruyor.
Bakacağım da şimdi tamam.
Sen biraz bana. Şu çatının şeyini babam şuranın. Bunu Hasan kendileri yaptılar.
He.
Ahırdan çıkan eski kapılar.
Maşallah ellerinden ne iş geliyor Nail'den
Nail'le ikisi yapmışlar.
Nail'le ikisi yaptılar bunu.
Yapıyorlar maşallah.
Hoş geldiniz.
Çek bunu bırakın.
Burası da bizim şey. Depo.
Oh.
He?
Anam burası da ayrı güzel balkon gibi.
Aynı bizim ola gibi her şeyi koyuyorum bak.
He, kullanışlı çatılar.
Oğlum sakin olun anneciğim.
Yüksel gel.
Buraya şey inşaattan artanlar koyduk. Şu da buranın mutfağı baba.
Anam burası daha güzelmiş şöyle.
Burada da mutfak olacak. Mutfak dolabı şurada mutfak.
Görüntüsü muhteşem.
Ha.
Çay kahve yaparken buradan içecek.
Ömer'im dur düşen neyden kuzum?
Vallahi ne güzel olmuş. Her şeyi koy burada.
Büyük bir Hasan kablolarını getirdi. Oğlum düşersiniz.
Aman oraya ne çıkmayın Yüksel. Tamam tamam, üstün ne oldu ya Cansum, toz olmuş hep.
Bilmem.
Ne iş gördün? Burada yazın çay içeceğim burada, nasıl güzel olur kışın ya da
Yo maşallah şu an manzarası da güzel bir yer açtın ya.
İnşallah.
He.
ya kışın neyi akşamları.
Döktün ya.
Yaz akşamları.
Şey cam mekan en çok da buraya yakışır bence şöyle.
Buraya da oraya da daha iyi gider.
Oraya da yakışır, buraya da daha bir hoş durur.
He. Kapatacağım şundan sonra bu yanına görmeyeceğim. Şuraya da böyle oturacağım güzel.
He. Masa sandalye atacağım burada aynen.
Çayın kahveni içeceğim, ekmeğini yiyeceğim.
Ömer düşen neyden Ömer?
Yüksel gel. Ömer gel. İşte Ömer gel gidiyor.
Aşağı balkonun fayansını burada aynı seçtim. İnce hep farklı farklı oldu mu aynı palyaço şeysi gibi oluyor.
He.
İkisini de aynı seçtim.
Ama iyi desensiz olmuş ya, böyle çok güzel oluyor.
Sade. Daha hep toz annem bunun üstü. Normalde rengi böyle değil. Baksana tozuna.
He he.
Çok böyle
Buralar hep silinecek daha.
Sade daha iyi yakışmış.
hoş bir rengi var aslında.
Sade daha güzel yakışıyor.
İnan var sessiz sessiz daha iyi bak.
Öbür şeyler var ya. Çok şey göz yoruyor öbür şeyler, şöyle modelliler, renkliler.
Bunları Hasan'dan çok ben seçtim diyebilirim. <laughs>
Aynen. İyi seçmişsin, iyi.
Hayır, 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 hayır.
Seçimin mükemmel.
Anneciğim niye her aldığını buna denemek zorundasın canım, yapma.
Burası da karanlık malzemelerini koymuşlar, artan malzemeler
Hı? Hakikaten nasıl oğlum?
Buranın lambası var aslında da şey Orçungil
bunlar da.
Korktun mu sana?
yapmadılar herhalde.
He. Olsun, yaparlar da.
He.
Gülüşünü yiyeceğidiler.
Elinize geçeni koyarsınız güzel bizim ora gibi.
Gülüşünü yiyeceğiz burada.
He. Ay altında hiçbir şey kalmaz öylece.
İbo onu kucağından indirme de inelim.
Bu şekilde arkadaşlar ben sürekli çekerim buraya çıkınca buranın manzarası. Ta karşı köylerin şeyi çıkıyor.
İbo ora değilmiş. Ora bekarlar şurada sofralarlı. Sorsafı.
He, o yukarı sorsafı baba.
He he, o yukarı sorsafı bak.
Şu yukarı sorsak evet.
He, aşağısı da nenezi diyeyim bizim dilimizce.
Hamamlar ne var ya orada. He, şu orada
Bir ayağını.
Bekarlar nenezi.
bekarlar nenesi aynen.
Ayağını bir deneyelim gel. Geliyor aşağı minin
Şu taraflar
Oralardan
yanına gel.
şey.
Minin yanına.
izleyen izleyicilerimiz varsa oralardan selam olsun.
Baba
O köyün adını
O taraflarda yahacık herhalde.
minin yanına gel mi?
Mandama öyle bir şey
Mandama
Baba
olması lazım.
mandama.
He.
biz miniye bastık.
Yahacık da var yanında. Mandama var.
He.
Ondan sonra hemen ikinci gördü.
Şuradan şöyle bakınca Gülağacı'nın ta çarşısındaki şeyler görünüyor anne.
Baba.
Hani?
Cami var ya bak karşıda.
Ha, camiler de var.
He, orası çarşının camisi.
Esnaf yakın.
Şey etti mi orada bayrak var ya çarşının ortada, o da
He oğlum gel gazoz alacağım.
He.
görünüyor. O şekilde buralar hep böyle ayak altında.
Gel. Gel oturacak bir daha gel.
Hmm.
Burada hastane direkt karşımızda.
Hı?
Bu tarafa dönünce Gülağacı'nın hastanesi.
Bakayım. Ha, esnaf o da hastanesi aynen.
Bu şekilde arkadaşlar. Buraya çıkınca bir huzur geliyor. Hiçbir şey yok.
Ne?
Çatıları izliyorum ama huzur geliyor bana.
Ama çok güzel ya. Bu şeysi güzel. Yeşilliği, kırmızıların içinde.
He.
Her taraf ağaç, çatıların arasında çok güzel bir görüntü var.
Rabbim dileyen herkeslere nasip etsin.
Amin. Kurban olduğum Allah'ım herkeslere ev nasip etsin.
Kurban oldum Allah'ım şöyle.
Evi olmayanlara, evlat olmayanlara evlat nasip etsin.
Canı gönülden dualarımız.
Her şeyin çaresi artık var. Kurban olduğum Allah'ım inşallah herkese nasip etsin.
O imkanları versin Rabbim.
O imkanları da herkese versin.
Amin.
Pek güzel.
He, burası bizim ana sınıfımızın olduğu şey okuldu. Şimdi çarşıdaki okula gidiyor.
He.
Hepsi buradan görünüyor.
Şimdi bayağı bu uzak okul. Şu caminin yanına gidiyorum.
He vallahi. Arabayla, motorla gidip geliyor mecbur. Çocuğum yürüse yorulur.
Hey canım uzak iyi ya.
Babam götürüyor, Hasan götürüyor. Öylece yürümüyor da.
4 sene orada idare etse sonra buraya gelir, şuraya yakın buranız güzel.
He, azıcık kendini bilsin, gönderirim öyle.
O zamana da bilir de kendini de bilir buraya gelene kadar.
He, öyle canlar.
Hı.
Buraya geliyorum, bir video atıyorum. Azıcık şuna oturuyorum, burada izliyorum. Bazen yükselden bir keyif yapıyor. Ömer getirmiyor, oturmuyor.
He, video yapman da kolay oluyor. Bura yüksek ya.
<laughs> He, Yüksel Ömer burada durmuyor, onu getirmiyor. O uyusunca kaçıyor bu tarafa anayla oğlan.
Durmaz o. Aman o durmaz. Sen yükseli getir buraya.
He, onu getiriyor.
Ömer biraz daha şeyi, o durmayan şeyden.
Enerjisini atıyor Yüksel burada.
He. Şuralara ne demir yapılacak yani?
He annem, demirinden mermer olacak.
Çünkü çocuklar var ya tehlikeli.
Bu mermerler olsa herhalde pek tasa olmaz içime. Bura bana çok tasalı geliyor.
Niye kızım?
Bilmem daha çiğ gibi yani, böyle maliyet olarak daha fazla.
Ha, maliyet olarak aynen. O fayanstan bakalım mı ki?
Hı hı.
He. Fayans da yapılsa.
Hasan buraya gri şey istiyor, mermer. Bayağı füme gri.
He. İyice koyu mu gri istiyor?
Evet. Evet.
Niye açıkları var onların? Şuna uyumlu olsun şöyle fayansa.
Vallahi bilmiyorum. Hasan'a kalırsa tüm her taraf böyle merdivenin hali, içeriler hep gri olacaktı. Girince orada gri.
Yok ya, gri de karanlık olurdu bence.
Ben dedim istemiyorum dedim.
Böyle bu seçimin güzel olmuş, yakışmış.
He.
Bari nasıl güzel. Baktın mı ta ora görünüyor.
Bir de silinse daha cil cil olur böyle şu an.
He, temizliği yapılacak oraların da sonra tabii, önce değil.
Bura biraz kuruyunca tozunu almalıyım bence anne. Fayansın bir tozunu almayınca yine aynı oluyor ya sonra hep.
Ne mi?
Hı hı.
Neyle sileceğim?
Mesela benim şimdiki orada balkonum var ya.
He.
Oraya yeni gelin geldiğinde ben hiç silmeden yıkarım onu. O da daha tozunu atamadı biliyor musun?
He.
Çıkmıyor tozu.
O yıkanmaz ki Cansum. Önce siliyorlar onu bir şeyle.
Bilemedim anne. Yıkadım.
Bez torbayla siliyorlar onu biliyor musun? Salça torbasıyla ne?
He, şunlar da arttı annem.
Ha, iki tane mi arttı tek? İki mi kız bunlar?
O büyüklerden iki paket arttı.
Koli mi?
Küçük şunlar da banyonun da şey demiş fayansçı abi, onlar fazla geri verindi.
Ha.
Şu büyükleri bir demiyorum. Kırılır ne derse.
Bunlar kırılır, şura koyarsınız bunları.
Bunlar he ayarlarım. Rabbim nasip eder de ileride mobilya işine girersek şuraya da şöyle bir dolap olsa diyorum.
Ne yapacağım?
Böyle mesela kışlık giyinmedik montu assam buraya askılı olsa da.
Ha, he, çamaşır askılığı gibi.
Botlarını koysam aşağıya hiç yukarıya çıkartmadan.
O zaman büyükçe yaptıracaksın oraya altına.
Şöyle tamamen kapattırsam burayı altına.
Karşısına öyle girince de görünür. Aynalı yaptıracaksın şöyle şeysinde.
O karşıya değil annem. Sadece şu altına şöyle.
Ha, gözükmeyecek değil mi?
Sizce arkadaşlar nasıl olur? Sizin de yorumlarını gerçekten hep dikkate alaraktan ilerledim. Yine sizlere de danışırım.
Aynen.
Mesela diyorum ki şuraya böyle askılar olsa, kışlık montlarımızı assak.
Hı hı. Bence ben buraya değil, ben de şöyle karşı taraf taraftarı oldum bak şimdi. İzleyicilerimiz de tabii nasıl bir öneri verirler onu da bilmiyorum da.
Öyle mi diyor?
Buranın altı mı güzel olur yoksa şu karşı tarafa mı güzel olur?
Oraya geldi çekil annem, lafını da bölüyorum tatlına balına.
Cansum büyük cenanım gardırop olsa ana o ne?
Buraya bizim ineklerin salınca buraya girmişler.
Ana.
Affedersin buraya çiş yapmışlar. Arkana bakar mısın? Onlar da hoşlanmış evimde.
Ana buralarda batırmışlar.
Duvarı gösterir anne. Sildim daha oraları.
Ah ah ah.
Bakmış hali onlar.
Ana sarısı kalmış Cansum.
Hey annem evimi sevmişler herhalde diyorum.
Kapı açık ya, çelik kapısı takılı değil, onda girdi yar buraya. Nereye gidecek?
Gölgeyi gördüm.
Sırtında oraya sürtelemiş değil mi?
Burası sürtelemiş sırtını.
Ne oldu Ömer?
Annem.
Anne Babam çarptı.
Allah'ım baba beni çağırıyor. Senin ağızlarını yerim senin dillerini lan.
Oy oy. Bunlar da bizim yakacaklar arkadaşlar. Toplayacağım soba tutturmaya.
Buralarda he. Aynen götürün buradan soba tutturursunuz.
Torbalarım bunlar iyice. Ben de şu şeyleri seviyorum. Şu tahtadan ne bunun adı?
Ha şey bunlar palet palet he.
Palet mi oluyor adı? Bunları seviyorum ben de. Her işime yarıyor böyle.
Onlar da yakar mısınız yakmazsınız herhalde. Lazım oluyor onlar biliyor musun? Bu paletler lazım oluyor.
He.
Anam Hasan'ın güvencillerine de bakın bir de. Allah ne kadar çuvalmış. Anam nasıl güzeller maşallah. Allah'ım şu siyahlar acayipmiş.
Gitti.
<laughs> Şu beyazlar bebekten yetişme.
Anam kurban olduklarım nasıl güzeller. Ama o çıkmış.
O yok annem. Onun eşi yok. Buradakiler hep rahatsız ediyor, ibikliyor, yavrulara yedirmiyor. O dışarıda.
Sizin mi o da?
He, o da bizim.
Ha. Ama onu bir şeyler yer.
Bunu biz şeye verdik şu. Yok hiçbir şey yemiyor. Onun evi nere biliyor musun? Şu camın önü.
Nere?
Mahvetmiş oralar.
Ama hii, tüh.
Bir gör sildim yine aynı. Batırıyor.
Giriverse bari nereden aldıysa Hasan onu. Anam içinde de dolu beyaz beyaz.
He.
Allah'ım. Çoğaltmış vallahi.
Şey verdim bendim ne öreceği diye.
Esnafta <laughs> ne öreceği diye.
<laughs> Çok kaç tane bilmiyorum tam sayısını ama.
Maşallah şu siyahlar çok güzel dördü de sanki çift bunlarla.
He bunlar çiftler he.
Dört çift gibi. Şu da onlardan daha belli.
Şu döşleri turuncu gibi olanlar portakal ismi. Şu kanatları şöyle silik olan ismi silik.
Aman. Ama aynı cins Cansu bunlarla onun bak kafalarının üstleri.
Yok annem onlara bakma sen, markaları isimleri böyleymiş.
Ha, paçalar neye var?
Şu yukarıda duran bulut. Kapının önünde duran.
Ana.
Bak yeni gelen de bulut.
Ana.
Bunlar da silik.
Aa, onun saçlarına.
Nasıl güzeller.
Allah'ım.
Hem ayakları var. Yukarıdalar çek anne.
Acayipler kız.
Onlar da çift eşler. Bunlar eşini hiç bırakmıyor anne.
Bunlar da ayrı bir güzellik.
Bir düşkünler birbirlerine. Vallahi.
Yazık nasıl güzeller ya maşallah maşallah.
Yavrular oluyor ya. Bir o açıyor ağzını doyuruyor, bir o. Usuyorlar ağzına yavrunun.
Ana. İkisi de bir.
Hı hı.
Kurban olduğum Allah'ım bunlar da böyle yaratmış.
Bak o bebek. Şu bebek kanadını açan.
Belli zaten o küçük oldu. Şu da bebek herhalde. Siyahın birisi.
Tüylerini yeni düzüyorlar.
Değil mi? O da bebek herhalde.
Aa, onu bilmiyorum annem.
Gel.
Çünkü o da bunlar gibi değil. Bak o da tüyleri karışık marışık.
He.
Attım. Gel tut.
Şurada da var, onu da çek gel. Burada bebek de. Şunların içinde Hasan yetiştiriyor.
Bir daha mı var?
Birbirine zarar verenler buna koyuyor, alıştırıyor.
Ha.
Şuna.
Allah'ım. Anam burada da bir sürüler.
Ha, şu siyah olan bunun bebeği.
Allah'ım o da büyümüş ama hiç bebek gibi değil o.
He. He. Ama annesine babası pek büyük maşallah.
İri mi?
O babam o
Dıbıdık dıbıdık öyle.
Yavaş hoşkum.
bu varım bu varım.
O?
Buradan annesini çekmeli annem bir de.
Ah, hiç göremedim.
Ömer hele çekilelim bir kuşumuzu çekelim. Açma açma Ömer, giderler de bulamazdık.
Açma açma Ömer açma. Açma oğlum kaçarlar baba kızarlar.
Şöyle iri kuşlardan bunlar.
Evet sevgili takipçilerimiz biz Cansumgil'in oradan geldik. Evine barkına baktık. Şöyle domates topladım hemen iki kova. Yıkadım yudum eşimle gittik çektirdik geldik. Motorumuzla şöyle oradan da Gülağaç'ta abiler varmış. Behlül'ün tanıdıkları. Çekirdek aldık geldik. Ay çekirdeği. Şu alttaki iki torba bizim. Şu üstteki de yeşil torbada. Cansugil'in torbası bu da. Onları aldık bir torbada.
15 kilo Oğuzhan'a aldık. Emine'min kocasına. Kaç lira? Kilosunu 40 TL'den aldık bunu. Ondan sonra oradan gelirken de söylediğim gibi hem onu almaya gittik çekirdeğimizi. Hem de böyle domatesimi çektirdim orada. Şuralarımda daha şöyle pasayla duruyor. Orada yıkadım domatesleri. Orta göbeklerini ayıkladım. Şöyle şişelerim orada. Biraz sonra onları yıkayacağım. Hep indirdim aşağıya. Bir de toz biber çektirdim. Onu yağlayacağım biraz sonra. Şunun içinde de salçalık biberim var. Abiler bunu da çektiler. Allah razı olsun. Eflatun abigil var orada. Çok güzel çekiyorlar salçalarını. Oraya gitmenizi öneririm. Şöyle ipek gibi incecik salça çekiyorlar. Bunu şimdi ben çatıya çıkaracağım. Şeyin içine dökeceğim. Sininin içine. Bir de tuzunu atacağım. Ondan sonra üstüne bir tülperde çekip bırakacağım. Çok güzel çekmişler maşallah. Ellerine kollarına sağlık. Nereye döküyorsun? Ha, şu kıyıya mı döküyorsun? Evet. İyi. Ben de şu malzemelerimi indirdim. Şöyle buna biraz sıvı yağ döktüm sevgili takipçilerim. Bir yemek kaşığı ne ya? Yalan söyleyeceğim. Tövbe tövbe estağfurullah. Bir su bardağı sıvı yağ döktüm bunun içine. Domates, bahçemizin domatesi bu. Şöyle pişeceği zaman da tuzunu indireceğim. Ondan sonra koyulaştığı zaman hemen indireceğim aşağıya. Bakalım nasıl olacak. Domates sosu olacak bu. Mahannalara ne katacağım? Spagettiye, mahanlıya. Kışın domatesli pilava ya da fırın yemeklerine de oluyor. Azar azar dökebiliyor fırın yemeklerine de. Hem salça gibi kullanıyor, domates salçası gibi. Çünkü bu bayağı bir koyulacak kaynay kaynay. Şimdi bilene koyu da şöyle ocağımızın altını yaktım. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımızın altı yanıyor. Altına ağaç bir tane koydum, kocaman ağaçta. Onlarla yansın bakalım, böyle bir şey dursun. Ben şu salçamı bir eşkitmeden hemen çatıya çıkarım. Tuzlayayım. Ondan sonra. Evet sevgili takipçilerimiz, ben şöyle biberimi tepsimin içine döktüm. İçine de 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Şöyle ayçiçek yağı döktüm. Şöyle elimizle güzelce kızartacak bunu. Kavuracak böyle. Bayağı kızardı. İlk başta döktüğümde bombozdu. Hani böyle yağ bunu kızartıyor, kırmızılaştırıyor yani. Yağı dökmek amacımız o. Yağ olmadığı zaman kızarmıyor bu. Akşam olmadan inşallah yetiştirebileceğim şu sosumu mosumu. Ha, kolum ağrıdı. Sol kolum çok sızlıyor sevgili takipçilerim vallahi. Böyle bir iş gördüğüm zaman ne hiç sevmiyor iş görmeyi.
Sağ kolumda bir şey yok. Her işi görsem bir şey yok. Sol kolumda böyle azıcık bir iş gördüğüm zaman bakın dermanı kesildi imce. 1 kilo geldi bu. Bu sene kuruttuydum bu biberleri ilkine. Hatta şurada düzülüneye durduydu şöyle. Onları hep yukarıya çıkardım. Ben doğradım. Zaten videomda da görmüşsünüzdür. Yarım ileğini de. Yukarıya da serdim sofranın üstüne. Kıtır kıtır kurumuş orada. Bugün giderken bunu da çektirdim geldim. İyi oldu. Söylediğim gibi salça çeken Eflatun abiler var. Orada çektirdim. Onlar hem salça çekiyor hem böyle toz biber çekiyorlar. Hah, yeterli. Toz biberimiz olarak yeter. Bayağı bir acı da. Eldivenim de şöyle ortasından yırtıldı, elimin ortası. Çürümüş. Evet canlar, sosumuz olmak üzere. Şöyle az bir şey kaldı. Şu kenarındakiler de içine girecek biliyor musun? Bayağı bir koyu oldu. Şöyle. Domates sosu ancak bu kadar olur. Ne kadar olur ki bu daha? Sulu yapsam olmaz. Susuz yapsam olmaz. Şunda da yeşil fasulyeleri koydum. Bunları haşlayacağım. Bunu çektikten sonra o tarafa konulacak. Şuraya otur sen. Şişelerin kapaklarını sen mi sıkacaksın, Kaan mı sıkacak?
Ya sıkım Kaan nasıl sıksın çocuk be.
Ana hep o sıktı benimkileri.
He.
Vallahi ben sıkamıyorum ki, ellerim tutmuyor benim.
Kaan baba.
Şişelerimiz orada hep. Şöyle.
Kaan.
Yıkadım, yudum. Burada duruyorlar hepsi. Malzemelerimizin hepsi burada. Şu kapaklarımız da şunlar.
Kahve yap da kim oğlum?
Kediler de acıkmış, nasıl bekleşiyorlar bahane. Kedilere de bir mama versen Kaan'ım. Yazık, orada bahane hep bekleşiyorlar kapının önünde. Şimdi ben bunlarımızı, bu kurum düzeneklerimizi, kavanozlarımızı sıkarhan tekrardan kapatırhan görüşürük. Evet sevgili takipçilerimiz, biz şöyle soslarımızı doldurduk. Hava bayağı soğudu. Üstlerini de kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı. Çok güzel oldular. Nasıl sıcacık olmuş, aynı soba gibi içerisi. Şöyle bayağı bir oldu.
3, 6, 9, 11 şişe büyük oldu. 6 tane de yarım litrelik oldu. 11 şişe de tam birer litrelik oldu. Şöyle üstlerini örttüm. Şurası da hemen tozlanıyor. Şu tencerem de şöyle arttı. Fazla geldi buna da. Bunu da evimize alacağım. Bakalım neye kullanacaksak artık. Şurada da şöyle patlıcan pişiriyor. Kaan Enes tabak getirseydin. Patlıcanlara bir tabak getir kurban oğlum koş.
Kaan'ım tabak getir oğlum yürü.
Bayağı pişmiş. Mısırlarımız yine hiç doldurmamış denesini şöyle gördüğünüz gibi bakın. Benim buranın mısırları hiçbir zaman doldurmuyor.
Ben sana mısır getireceğim.
Toprağından mı? Getirdiğinde şimdi pişirir girdik. Annem normal bir tabak, yemek tabağı.
Ben sana mısır getireceğim. Sen bana unutturma.
He, sen bana getir de bir şey, bir poşet ne olsa yine yeter. Hani dondurucuya atmaya.
Yok bir sorun. Yılmaz abi de ne varsa. Yılmaz abiye de buradan selam olsun izliyorsa.
Onlar izlerler herhalde da.
Yine mısır zamanı geldi.
Hah, yine Yılmaz abin lazım oldu değil mi?
Yılmaz abim, Dursun bacım Allah razı olsun ikisinden de.
Allah razı olsun. Geçen sene verdiler.
Dursun bacımın elinden öz bacım gibi severim. Yılmaz abimi severim abim gibi.
Bu patlıcanlar pişmiş hocam, çıkar onları.
İpiden belli de görmüyorum. Vallahi göresim geldi Yılmaz abiye.
Şöyle patlıcanlarım şeyimde. Ne patlıcanı?
Adamın kralı.
Fasulyemi azıcık su koydum tabanına. Çok az. Yıkadığım su o da hatta. Bir. Şu sosumu da içeriye alın mı Kaan'ım? Şunu domates sosumu şişe gitmedi onlara.
Gattafi kaynıma selam olsun.
Hatta kaynın izliyor muymuş?
Gattafi kaynım da izliyor. Vermiyorum bir kaynım benim Gattafi.
Çıkarın mı gayrı, pişmemiş mi?
Dur. Yasemin işi pişsin. İyi pişsin yani.
Hadi bakalım tamam.